Merhaba, Birmot Zincirlikuyu temsilciden Gökhan Akköse ben. Bugün size ezberleri bozan yeni Fiat Egea Urban'ı anlatacağım. Aracımızın ön tarafında yeni siyah ön ızgara ve logo, ön sis farları, yeni ön tampon ve krom sis farı çerçevesi, imza led gündüz farı ve full led ön farlar. Opsiyon olarak sunulan on altı inç alüminyum jant. Gövde rengi ayna kapakları ve satin krom kapı kolları. Aracımızın arka kısmında led farlar, park sensörleri ve bagaj olarak beş yüz yirmi litre hacme sahip, sınıfında en geniş hacim ve tam boy esnetme. Yeni tasarım krom detaylı D direksiyon vites topuzu, üç buçuk T F T gösterge panelimiz, Apple CarPlay ve Android destekli yedi inç tablet ekran, yeni tasarım otomatik klima paneli, benzinli modellerimizde altı ileri, dizel modellerimizde ise beş ileri vites bulunmaktadır ve ön kol dayama mevcut. Sizler de bu modelimizi yakından görmek istiyorsanız Birmot Zincirlikuyu ve Birmot İstinye temsilcimizi bekliyoruz.